Nice yıllar peşinden koştum sevginin, durdurak bilmedi, bilmedi yüreğim. Saçlara düşünce aklar, yeter artık tamam dedim. Dingin bir yaşamdı dileğim, kimi sabahlara dek doğayı izledim. Güneşin doğuyor, batıyordu sonunda ama yeniden doğuyordu sonra. Bir güneş gibi doğdun, kamaştı gözlerim, uyandı ruhum, yeniden attı yüreğim. Gün batımında kaçıp gittin, karanlıklarda bıraktın beni. Anladım ki bir düştü gördüm ama düşlerimde de çarpıyor yüreğim.